Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, e, izleyenler bilir, bir önceki videomda bu modelin yapımını paylaşmıştım. E, haklı olarak arkadaşlarımızdan bana mesajlar geldi. Dediler ki bu şekilde örgüleri örüyorsunuz, örnekleri çıkarıyorsunuz ama ben bunu yelek yapmak istiyorum. Nasıl kesim yapabilirim, yaka kesimini nasıl yapabilirim diye sorular aldım. Ben de sizlere bu e, örnek üzerinde e, göstermeye çalışacağım, sizlere anlatmaya çalışacağım. Bir önceki videomda da söylemiş olduğum gibi e, bu tür modellerde gerçekten yaka kesimleri hiç zor değil arkadaşlar. Sizlere dilim döndüğünce bunun yaka kesimini anlatacağım. Kol kesimini nasıl yapabiliriz? Örneğin üzerinde açıklayarak anlatmaya çalışacağım. Evet, buyurun, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, biz bir ön kısmı yapıp bitirdiğimizi düşünürsek, tabii e, yaka bölümüne geldiğimizi düşünürsek, şöyle e, bir önceki hangini birini ilk defa kol kısmından keseceğiz. Diğer bir parçayı ilk defa e, ilk yaka kısmından keseceğiz. Yani birini koldan kesmişsek diğerini yakadan önce kesmemiz gerekiyor. Böyle yapmazsak ters düşer arkadaşlar. Yakamızın şu şekilde olması gerekiyor. İkisi de bu şekilde düşer ve e, terslik olur. Şimdi önce bunu biz yakadan başlayalım. Diğer örgünüzü yapmışsanız siz bu kısmından başlayacaksınız kesimlerini. Evet, şimdi yaka kısmından başlayalım. Evet, tekrar Bismillahirrahmanirrahim. Burada üç tane zincirimizi çekiyoruz. Burayı yaka olduğunu düşünelim. Şimdi burada yine e, burayı örmeden diğer yerden trabzanlarımı yapıyorum. Bunu yuvarlak yaka veya e, kare yakada deniyor arkadaşlar. O şekilde de yaparsanız daha kolay olur. İleriki bölümlerimde de inşallah onu göstereceğim sizlere. Şimdi biz bunu ördük ve yeleğimizin yaka bölümüne geldik diyelim. Şimdi buraya yaka olduğunu düşünelim. Burada yapmamız gereken, burada birer ilmek, yani birer örnek eksilterek bu kısma kaydıracağız arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet. Evet, burada tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Buradan hemen bir tane bu şekilde ikisini örüp ikisini tığımızda bekletiyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Yine bir tane daha örüp bu şekilde burayı böyle tamamlıyoruz. Yine tekrar buradaki dolgularımızın hepsini, trabzanlarımızın hepsini örüyoruz.
Şimdi burada fıstıklı bölümü kestik arkadaşlar. Bitirdik. Diğer e, bu kısma geliyoruz. Tekrar bu kısma geldiğimizde şuralara eksilteceğiz. Onu da göstereceğim. Bu şekilde gidiyorum. Şimdi bunda yaka bölümünü eksilttik bir kez. Bu kısma geldiğimizde de kol kısmını eksilteceğiz. Kol kısmında hiçbir şey yok arkadaşlar. Eksilteceğimiz kadar trabzan örüyoruz burayı. Orayı da göstermek istiyorum yine. Şu kısma kadar gelelim. Kol kısmını ise burada eksiltmemiz gereken yere kadar bu şekilde trabzan örüyoruz. Yani şu şekilde yükseltip tekrar dörtlü trabzan olarak çıkıyoruz. Ben şimdi burayı normal öreceğim. Diğer parçamızda ise ilk kol kısmını eksiltiyoruz. Bu kısma geldiğimizde aynı işlemi yaka kısmına gelirken yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı ben normal örüyorum. Dediğim üzere kol kısmında yani çok bir detayı yok. Sadece eksilteceğimiz yerleri eksilteceğimiz yere kadar e, trabzan örüyoruz ve buradan altı trabzanla yukarıya çıkıyoruz. Yani şuralara trabzan yapıyoruz. Yine trabzan olarak şöyle yine göstereyim. Tekrar sökeyim burayı. Şimdi buradan buralara da üç tane trabzan yapıp bu şekilde devam ediyoruz. Yani burada bu şekilde kesim oluyor. Birkaç sıra burayı örüyoruz. Şu kısma denk gelecek şekilde şöyle hemen hemen üç sıra ördüğümüz zaman burayı da şu kısımdan devam ettik mi burada bir kol kesimi olacak arkadaşlar. Yine diğer videolarımda da yine e, kol kesimini tekrar detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Burayı normal öreceğim. Şimdi yaka kısmını çok düzgün bir şekilde gösterebilmek için. Evet, yakamızı hangi sırada kesmişsek kol kesimini de aynı sırada yapacağız arkadaşlar. Birini aşağıda birini yukarıda yaparsak problem olur. Şimdi burada kesim yaptığım yaka yerine geliyorum. Burada altı tane trabzanımı örüyorum. Şimdi geri dönüşte bu altı trabzanı eksilteceğiz.
Bu diğer yan e, kısma atlayacağım da bir veya iki zincir çekin. Burayı çok kastırmamak adına hemen diğer trabzanlarıma geçiyorum. Kenar trabzanlarıma bu şekilde burayı ayarlıyorum. Tekrar trabzanlarımı yapıp yine geri döneceğim. Diğer yerdeki eksiltmelerimizi göstereceğim. Evet, bir alt, alt sırada fıstıklarımızı eksilttik. Şimdi burada yine tığımızın başına ipimizi alıp burada trabzanlarımı bir, iki ve bu şekilde topladım. Buradaki altı tane trabzanımızı bu şekilde üçe düşürüyoruz. Tekrar yine diğer ikisini, tekrar diğer ikisini bu şekilde topladım. Normal örgüme devam ediyorum. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Evet, burada sık iğne yapıyoruz. Zaten bu örgümüz. Tekrar diğerine atlıyorum. üç tane zincir çekip tekrar bu kısma geldikten sonra yine bu kısmı göstereceğim. Evet, bu kısma gittim ve geri geldim. Yaka bölümüne tekrar arkadaşlar. Burada üç tane trabzanımız vardı. üç tanesini normal örüyoruz. Diğer gelirken bu kısmı bir seferde eksiltiyoruz. Yine üç tanesini örüyorum. Burada dediğim üzere bir tane zincir çekiyorum ve diğer altı tane hem gidişte hem gelişte eksiltme yaparsak bura bir anda büzülür arkadaşlar. Gidiyoruz, gelişim e, gidiyoruz. Tekrar bu tarafa doğru döndüğümüz zaman eksiltmemizi yapıyoruz. Kenardaki altı tane trabzanımızı hiç kaybetmeden altı trabzanımızı yeleğin iç kısmına doğru kaydırıyoruz. Buraya kenar zincirimi çektim ve geriye döndüm. Yine kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, burada altı tane kenar trabzanımı yaptım. Hemen ne yapıyorum? Buradaki üç tane trabzanımı bir, iki, üç. Ne yaptım? Bunu da hepsini birlikte topladım. Burada bir, iki, üç tane zincir çekip diğer örgüme devam ediyorum. Bir tane zincir fıstığın kenarına üç tane zincir ara modelimi yapıyorum. Şimdi bu bu şekilde istediğiniz kadar eksiltme yapabilirsiniz. Fıstığı bir önceki sırada bu şekilde eksilttik. Bunu bu şekilde eksilttik. Yine fıstığı aynı buradaki eksiltmiş olduğumuz gibi, tabi yeleğinizin bedenine göre ne kadar eksiltmek isterseniz aynı şekilde eksiltme yapabilirsiniz burada. Ee, ve bunu da e, artık bu tarafa gel, geldiğimiz zaman hiç buradaki ilmeği örmeden atlıyoruz arkadaşlar. Tekrar bu kısma gidip tekrar gelelim. Evet, kol kısmında dediğim üzere bu şekilde yapabilirsiniz ama ilk yakayı keserken yapacağız arkadaşlar. Bunu ben e, örgüm biraz küçük olduğu için şimdi göstermek istedim. Hemen bu şekilde trabzanları yapıp şuradaki trabzanı kol mesafesine, yani omuz mesafesine kadar altı trabzanla birlikte gidiyoruz. Bu kısmını örmüyoruz arkadaşlar. Dediğim üzere yaka kesimini başladığımızda da bu kısmı da bu şekilde yapabiliriz. Birkaç sıra şöyle e, trabzan olarak ördükten sonra şu kısma denk düşüreceğiz. Şu en kısmına göre şöyle biraz uzattıktan sonra şu kısımdan sonra devam edeceğiz orasını da. Şimdi burada yapmış olduğumuz yaka kısmına geldik tekrar. Burada e, diğer ikinci fıstığımız var. Birinci fıstığımızı burada eksilttik. Burada ikinci fıstığımız var. Burada üç tane zincir çekip hemen bu alt kısımdakini burada eksiltmiş olduğumuzu iptal edip tekrar bu kısma batım yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Ve kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Kenar trabzanlarımızı yaptıktan sonra geri dönüyoruz. İstiyorsak bu şekilde devam ediyoruz. İstiyorsak yine şu kısma kadar aynı bir tane daha fıstık şuradaki göstermiş olduğum gibi kesim yapabilirsiniz. Buradan geri dönüş yapıp evet şöyle göstereyim. Bunu siz örmüş olduğunuzda daha net göreceksiniz. Burada hemen bir tanesini bitirdik. Dolgumuzu bitirdik. Burada şurada yapmış olduğumuz gibi fıstığın birini daha bitirebiliriz ve şuradan devam edebiliriz yaka omuz kısmına kadar. Evet arkadaşlar, umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.